Bir araç satışımız vardı. Eşim araba alıp satıyor. Ee, misafirlerimiz geldi şehir dışından. Biz de onları misafir ettik. Çok yakın olduğumuz için aramızda para söz konusu değildi zaten kendileriyle. Bize de güvendikleri için aracın parasını bize önden teslim ettiler. Ee, biz de aracın satışını pazartesi günü verecektik. Akşamdan aldığımız parayı kasaya koyduk. Ertesi günde kendi e, misafirlerimizle kahvaltıya gittik. Eve döndüğümüzde kasanın olmadığını fark ettik. Ondan sonra e, yukarıya çıktık. Abimin odasına baktık. Kendisi odada değildi. Evimizde güvenlik kamerası var. Güvenlik kamerasının fişini çekmiş. E, kasamızı almış. İki tane laptopumuzu almış. En son evden çıkarken de kameranın fişini çekerek çıkmış. Ama benim e, ve kaynanamın yatak odasını gören katta kamera olduğu için onun fişini çekmemiş. E, ondan sonra e,
Şu an kasanızda ne kadar bir para vardı? Ücret ortalama.
yani benim altınlarım da içindeydi, e, nakit paramız vardı. Yani iki milyona yakın para vardı içinde.
Evet.
Ve iki tane laptopumuzla birlikte çıkarak gitmiş. Yani aşırı derecede üzüldük. Hani hem maddi olarak yıkıldık hem manevi olarak kendisine yakıştıramadık.
Evet.
Çünkü bizim yanımızda kalıyordu, bizimle beraberdi.
Evet.
Bizimle bir anda iletişimini kesti. Şu an hala kendisine ulaşamıyoruz.
E, ne?
Bizim yanımızda kalıyordu, işe gidiyordu buradan.
Hı hı.
Burada kalıyordu yani bizimle birlikte. Yani ciddi anlamda zor durumdayız ve kendisi de bunun farkında.
Evet.
Bizi zor durumda bıraktığını bildiği halde hala bir haber yok yani. Kendisinden rica ediyorum. Hani bize geri dönüş yapsın. Yani evet, direkt odasına çıkıp baktığımızda kendisi yoktu zaten odasında.
Siz kahvaltıya gittiniz.
Evet.
Kasa yatak odanızda mıydı?
Tabii yatak odamızdaydı. Aldı çıktı, evet, evet.
ile beraber çıktı.
En sonunda yukarının kamerasını çekiyor gidiyor.
Evet.
Bu şekilde.